Plakası yok. Plakası yok. Plakası yok. Devletin polisinin aracı bu. Abi. Abi.
Ne var? Ne getiriyorsun ya? Ne sen tartışması?
Abi, abi sizin devletiniz.
Tamam, ne tartışmasını yapıyorsun? Ama bir sakin ol. Sakin olur musun ya?
Bu arabanın içerisinden
Bunlar mahsum insan. Bunlara laf söylemek.
Bu arabanın içerisinden bakın kimler çıkıyor, gördünüz mü?
Yok yani.
Ve bu arabanın içerisinde bu arkadaşların ne işi var? Bu arkadaşları kim buraya aldı? Bakın bir sürü bir sürü, gördünüz mü? Bu arkadaşları kim buraya aldı? Ve bu arabanın içerisinde dünya kadar barikat vardı. Bunları çıkarttılar. Bu arada plakası yok. Önde de yok, arkada da yok plaka. Ve bu arkadaşlar polislere barikat getirdiler. Bu arkadaşlar kimler? Bu arkadaşları kimler buraya getirdi? Polisle nasıl işbirliği yaptılar? Onu anlamak istiyoruz. Kanunsuzluk, kanunsuzluk zaten en başta var da bildiğimiz. Bakın önde de yok. Bakın polis amblemi var ama plaka yok.
Arabanın şeysi yok.
Bakın plakası yok. Bu arkadaşlar da işte sizler Özbek miydiniz arkadaşlar? Arkadaşlar, sizler Özbek miydiniz? Kaçmayın canım. Barikatları indirirken kaçmıyordunuz. Hayır, bizim anlayamadığımız şey devlet mi, polis mi, efendim şey mi? Ne anlamadık yani, bir kamyon dolusu Özbek diye düşündüğümüz arkadaşların İçişleri Bakanlığı'yla Türk polisinin yanında ne işi var? Onu anlamış değiliz.